Türkiye bizimdir, bizim kalacak.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha gelecekler var. 5 dakika. Bak. Güzel tezahürattan sonra herkes tamam mı? Adnan sen tezahürat, sen bir sonra. Ondan sonra alkışlıyoruz tamam mı? Hep birlikte. Yani, tamam mı? O şeyler. Arkadaşlar. Gel arkadaşlar var. Bekleriz, bekleriz. 15 dakika. 8'de hareket, 8'de hareket.
Şu otobüsü az ileri alın da bari millet.
Bir de yürüyüş kordonda gideceğiz. Otobüs arkadan gelecek. Onun için darmadağın değil, bir sıra şeklinde. Bunu derken askeri
Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha gelecekler var. 5 dakika. Bak. Güzel tezahürattan sonra herkes tamam mı? Adnan sen tezahürat, sen bir sonra. Ondan sonra alkışlıyoruz tamam mı? Hep birlikte. Yani, tamam mı? O şeyler. Arkadaşlar. Gel arkadaşlar var. Bekleriz, bekleriz. 15 dakika. 8'de hareket, 8'de hareket.
Şu otobüsü az ileri alın da bari millet.
Bir de yürüyüş kordonda gideceğiz. Otobüs arkadan gelecek. Onun için darmadağın değil, bir sıra şeklinde. Bunu derken askeri
Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Darbeciler nerede? Maraşspor burada. Darbeciler nerede? Maraşspor burada. Darbeciler nerede?